Konya'nın çocuğu, Torosların oğlu dediğiniz bu kardeşinizin görevleri süresince bu millete hizmet ettiğine şahit misiniz? Bir kuruş dahi kul hakkına girmediğine şahit misiniz? Yakınlarının, çevrelerinin ne Konya'da ne de Türkiye'de bir rant peşinde koşmadığına şahit misiniz? Gece ve gündüz teriyle, zihniyle, emeğiyle, emeğiyle bu ülkenin emrinde olduğuna şahit misiniz? Onlar hakaret ettiklerinde aynıyla onlara mukabele etmeyip sabırla beklediğine şahit misiniz? İşte bu şehadet yeter. Bu şahitlik yeter. Burada Konya'da ve Türkiye'deki bütün gönüldaşlarıma sesleniyorum. Önümüzdeki günlerde her türlü muameleyle karşılaşabilirsiniz. Hep muhabbet diyeceksiniz. Hep biz bu topraklara sevgi için geldik diyeceksiniz.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima diyecek.